29 Aralık'ta 100 yaşında hayatını kaybeden Amerika'nın 39. Başkanı Jimmy Carter için 3 günlük devlet töreni düzenleniyor. Cumartesi gününden bu yana Georgia eyaletindeki Carter Başkanlık Merkezi'nde olan Carter'ın naaşı çocukları ve geniş ailesinin eşliğinde başkent Washington'a getirildi. Ve Başkan Carter'ın naaşı Kongre'de Amerikalıların ziyaretine açıldı. Temsilciler Meclisi binasıyla Senato binasının birleştiği kubbenin altında halk, Başkan Carter'a son görevlerini yerine getirdi. Carter için dün de burada bir tören düzenlendi. Salı akşamki törene kongre üyeleri ve Anayasa Mahkemesi yargıçları katıldı. Başkan Yardımcısı Kamala Harris ve Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson konuşma yaptı.
We meet in this sacred hall of self-government to
Bu kutsal devlet salonunda olağanüstü bir kişiyi, hizmet ve vatandaşlık erdemlerini diğer Amerikalılar kadar iyi yansıtan bir kişiyi onurlandırmak için bir araya geldik.
May his life be a lesson.
Hayatı çağlar boyunca alınacak bir ders ve gelecek için bir yol gösterici olsun. Tanrı Başkan Jimmy Carter'ı korusun.
God bless.
1977 ile 1981 yılları arasında başkanlık yapan Carter, tek dönem görevde kalsa da Amerikan halkının kalbinde önemli bir yere sahip. Soğuk havaya rağmen kongre dışında sırada bekleyenler düşüncelerini VOA Türkçe ile paylaştı.
But I remember him.
Zor bir başkanlık dönemi geçirdi ama sanırım artık zamanının ötesinde bir başkan olduğunu biliyoruz. Onu Georgia'da pazar okulunda ders verirken gördüm ve ona saygılarımı sunmam gerektiğini, soğukta beklesem de sen harika biriydin demem gerektiğini düşündüm.
Former President Carter, he was the first presidential candidate
70'lerin sonunda desteklediğimi hatırladığım ilk başkan adayı oydu. İyi biriydi. Dahası insancıl ve yardımseverdi. Benim gibi imanı olan biriydi. İşte bu yüzden buradayım.
Carter için düzenlenen 3 günlük devlet töreninin son durağı 9 Ocak'ta Washington Ulusal Katedrali olacak. Başkan Carter ailesi tarafından Georgia'da düzenlenecek özel törenin ardından doğum yeri Plains'te 76 yıllık eşi Rosalynn Carter'ın yanına defnedilecek.